Ölçüleri var bunun. Muhakkak nerede olursa olsun gözden düşen bir damla yaş, deryaları bağlasanız Allah'ın cehennem halinde zuhur ve tecelli eden gazabını söndürmez. Ama o bir damla yaş cehennemleri söndürebilir. Çok mukaddestir. Fakat acaba gece o karanlık perdesiyle bütün etrafı sardığı zaman, bütün yalnızlığınız içinde o cami seccadenize dahi duyurmadan başınızı yere koyup ümmeti Muhammed'in derdi deyip kaç defa inlediğiniz vakidir. Kaç damla o seccadelerinizde sizin dini mübin İslam'la alakanızın ifadesi sembolü olan birkaç damla gözyaşı vardır. Afgan dağlarında mücadele eden mücahitler için soracağım ben size. Bu mücadele başladığından bugüne eğer 10 defa olsun bunlar için kalkıp ağlayıp, yalvarıp, yakarmamış, ihvan ihvani dememiş iseniz, ben demesem bile, demesem, dersem kendime yazıklar etmiş olurum. Fakat size yazıklar olsun diyenler gökte ve yerde bulunacaktır. Ben desem de demesem de diyen bulunacaktır. Çünkü bu büyük bir mesele sahip çıkmanın en zayıfıdır, en ehvenidir, en hafifidir. Kadınların yapabileceği bir taraftarlık. Kadınların sehabet edebileceği bir husustur. Sadece dua. Şurada asker kardeşlerinizin çektiği şeyler, burada talebe kardeşlerinizin çektiği şeyler ve şurada vahşi dişlerini gösteren batılı, Amerikalı, Avrupalı, Asyalı kafir ve münafıkların taarruz halindeki durumları karşısında sizler ihvan ihvan, Allahümme ya kadiyel hacat, ya dafi'al beliyat, ıkdi havaicena, vedfa'annel belaya ve an ihvanina, İhvanina fil medarisil askeriye ve şurtiye ve ihvanina mücahidine fi Afganistan ve fi Pakistan ve fi Hindistan ve fi Eritrea ve fi Filistin ve fi Ürdün ve fi Türkiye ve fi Bulgarya ve fi Yunanistan dememiş iseniz, yüreğiniz birkaç kere olsun hoplamamış ise şayet, birkaç defa burkulmamış ise vicdanınız ve kalbiniz şayet, Allah'ın ümmeti Muhammed zillet içindedir. Payimaldır. Irz çiğnenmekte, namus talan edilmektedir. Sen ümmeti Muhammed'in arasını telif buyur dememiş iseniz, vefa gösterememişsiniz demektir. Muhammed'i ruha sahip olamamışsınız demektir.
Bu itibarladır ki dert çoktur. Derman da bir ölçüde yoktur. Var, kullanmasını bilmiyoruz. Düşman kavidir. Talih zebundur. Kendimize çeki düzen verip yeniden bu işe sahip çıkma mecburiyetindeyiz. Sen sahip olursan sen de batmayacaksın, millet de batmayacak, ülke de batmayacaktır. Sen sahip olmazsan, dertli şairimizin ifadesiyle sahipsiz memleketin hakkı batmaktır. Sen sahip olursan batmayacaktır. Kendimizi kontrol edeceğiz. Kontrol bu. Gözyaşı var mı diyorum ben. Rabbimizle baş başa kaldığımız dakikalarda, Efendimiz için burnumuzun kemiklerinin aşık ve maşuk arasındaki münasebet ölçüleri içinde kaç defa sızladığına şahitsiniz. Sahabe-i kirama iltihak zamanının geldiğini kaç defa vicdanınızda, vicdanımızda duyduk. Ne zaman ya Rabbi? Dostların bulunduğu ülkeye rihlet ve hicret ne zaman ya Rabbi? Kaç defa burnumuzun kemikleri sızlayarak inledik dedik. Demedikse, demedik diyemem, demediniz diyemem. Sizin hakkınızda, koca bir cemaat hakkında suizanda bulunmuş olurum.